İstiyorum.
<clears throat> Öyle şunu söyleyelim, yani Kur'an'ın indiği döneme bir bakalım. Kur'an'ın indiği dönemde oldukça geri bir medeniyet var. Yani bir eski Yunan'daki gibi felsefe yok, Sümerler'deki gibi hatta belli bilimsel gözlemler yok. Bilimde, felsefede oldukça geri. Yani arada bir şiir gibi bazı sanatlarla uğraş var ama yani sanatta da önemli bir gelişme yok. Bir eğitim kültürü yok. Hayvancılıkla ilgilenen geniş bir toplum kesimi. İşte hurma ağaçlarından belli besin maddeleri belki elde ediliyor. Böyle oldukça geri bir ortamda bir anda Kur'an geliyor. Bakıyorsunuz 7. yüzyılda. Zihinleri inşa ediyor, gönülleri inşa ediyor. Ondan sonra bir bakıyorsunuz çok kısa bir dönemde bütün Arap Yarımadası'nı bu fikir kaplamış. Bütün Kuzey Afrika'yı kaplamış ve Endülüs'e kadar, Avrupa'nın güneylerine kadar gitmiş. Ve bu sadece bir fetih hareketi olarak gitmiyor. Yani sadece kılıçla fetih veya gönülle fetih de değil. Bunun yanında sanatta, bilimde, felsefede de uzun yüzyıllar dünyanın en üstün medeniyeti olacak. Yani bilim tarihçilerinin birçoğunda ikrar ettiği gibi en üstün medeniyet olacak bir medeniyet kuruluyor. Ne oluyor da böyle oldukça çorak bir toprakta başlangıcı olan bir şey böyle bir ağacı meyve veriyor? O toprağa bakarsak o toprak bunu açıklamaya müsait değil. Fakat orada öyle bir tohum var ki bu ağacı sebebiyet veren. Bence o tohuma bakmamız lazım. O tohumda tek kelimeyle söylemek gerekiyorsa bana göre Kur'an-ı Kerim. Yani ve Kur'an'ın bir zihinleri inşa etmesi, iki gönülleri inşa etmesi bu sürece sebebiyet veriyor. Kur'an'ın hiçbir kitapta aklı kullanmaya, evren üzerinde düşünmeye Kur'an kadar atıf yapıldığını göremezsiniz. Çok acı. Yani birçok Kur'an ayetinde diyor ki işte göklerin ve yerin yaratılışında, geceyle gündüzün arka arkaya gelmesinde akıl sahipleri için deliller vardır diyor. Mesela Ali İmran suresi 190. ayette. Birçok Kur'an ayetleri açıklanırken Allah bunları size açıklıyor. Umulur ki akledersiniz diyor. Mesela BAKARA suresi 242. ayette. ZUMER suresi 9. ayette diyor ki bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Yunus suresi 100. ayette Allah akıllarını kullanmayanların üzerine pislik yağdırır diyor. Başka bir ayette Nas suresi 12. ayette geceyi gündüzü güneşi ayı size musahhar kıldı. Yıldızları kendi emrine bağlı kıldı. Muhakkak bunda aklını kullanan bir toplum için deliller vardır diyor. Yani Kur'an bir geceyle gündüzü nasıl yer değiştirdiğini, evrendeki fenomenlere gözleri çeviriyor. Bir hayvanlar dünyasına gözümüzü çeviriyor. Bir insanın kendi nefsine, iç dünyasına bakmasını söylüyor. Bütün bunların üzerine düşünmeye insanları davet ediyor. Düşünme de dediğim şey işte neden sonuç ilişkileriyle belli şeyleri anlamak. Yani insan üzerine düşünme dersek işte burada derinleşirseniz psikoloji ilmi karşımıza çıkıyor. Evren üzerine düşündüğünüzde fizik ilmi, kimya ilmi daha sonra karşımıza çıkıyor. Biyoloji ilmi çıkıyor. Yani Kur'an'ın bu şekilde inşa etmesi ve tefekkürü, yani aklederek evren üzerine düşünmeyi bir ibadet gibi sunması, sayesinde o zihinlerin inşa olmasıyla birçok kimse o bilimlere gidiyor. O bilimlerdeki içindeki bilgileri bulup Allah'ın sanatını ve kudretini daha iyi anlamaya kalkışıyor.
Evet.
Yani o dönemde böyle bir bugünkü gibi bir eğitim sisteminin kurulu olmadığını düşünelim. O dönemdeki yani motivasyonun ne olduğu çok önemli bir soru. Şimdi o döneme gidersek yani İslam bazı ön kabuller getiriyor ve belli bir zihniyet inşasında bu ön kabuller çok önemli. Ve bu ön kabullerle evrene baktığınız zaman bilim yapmak mümkün oluyor. Ben 7-8 madde çıkarttım bunlar isterseniz bir sayı. Bir, mesela Kur'an'ın ortaya koyduğu zihninle varlığın rasyonel olmasını bekleyebiliyorsunuz. Niye? Çünkü Allah bilinçli bir varlık. Allah bilinçliyse Allah'ın yarattığının içinde de bir mantık, bir rasyonelite olabilir. İki, varlığın birlik içinde olmasını bekleyebiliyorsunuz. Eğer ki çok tanrılı dinlerdeki gibi bir evren olsaydı, çok tanrıların çekişmesinin olduğu bir evrende varlık arasında bir uyum, bir insicam da bulamazdınız. Üç, varlığın incelenmeye değer olduğunu Kur'an'ın koyduğu zihniyetle ortaya çıkıyor. Niye? Çünkü varlık Kur'an'ın ortaya koyduğu ayetlerde görüyoruz ki Allah'ın sanatını, kudretini gösteren bir alan olunca siz Allah'ın sanatını, kudretini, varlığı inceleyerek bulabiliyorsanız o zaman varlık üzerine düşünmenizi de, bilim yapmanızı da anlamlı kılan bir süreç var. Ondan sonra dört, evreni anlayabileceğimizi Kur'an'dan anlıyoruz. Çünkü anlaşılmaya açık. Çünkü Kur'an'da diyor ki haydi yeryüzüne çıkın, Allah yaratmaya nasıl başladı bir bakın. Eğer ki evren karşımızda olup da bizim anlamamız açık olmasaydı, zihnimiz ona nüfuz edemeyecek şekilde olduğunu baştan evreni düşünürseniz, baştan o zaman bilim yapmaya gerek olmadığını düşünebilirsiniz. Ama Kur'an baştan da böyle bir zihniyet ortaya koyduğu için evrene gitmeniz mümkün. Mesela beşincisi, varlığın iyi olduğunu Kur'an'dan görüyoruz. Niye? Çünkü madde Allah'ın yarattığı bir şey, İslam'ı koyduğu şeyde. Yani Platoncu felsefede olduğu gibi maddenin özü kötü ve şekil verilmeye çalışıldıkça ona direnen bir şey olarak gösterilmiyor madde. Bu bana göre bazı İslam öğretilerinde mesela bu konuyla ilgili belli bir açık olduğunu düşünüyorum. Yani maddeyi mutlak anlamda kötü gibi görmek. Oysa Allah'tan uzaklaştırıldığı zaman dünya kötü olduğu düşünebilir ama varlık Allah'ın yaratması olduğu için iyi özünde. Aslında varlığa bu şekilde yaklaşırsanız, maddeyi iyi olarak özünde görürseniz o zaman onu anlamak sizin için daha önemli bir faaliyet haline alır. Altıncısı, din gerekli bir motivasyonu veriyor. Nasıl gerekli motivasyonu veriyor? Siz evren üzerine düşününce Allah'ın yarattığı sanatı anlayarak, hatta sevap alarak, Allah'ın kudretini anlayarak daha makbul bir kul olacağınızın zihniyetini Kur'an veriyor. Bu da bir motivasyon için oldukça önemli bir Müslüman için. Diğer taraftan diğer medeniyetlere karşı komplekssiz olmak da önemli.
Sonuçta tek bir Allah var, evreni yaratan Allah. O zaman kim ne bilgi bulursa bulsun, ister eski Yunanlar olsun, ister Hintliler olsun. Sonuçta Allah'ın yarattığı evrenle ilgili bir şeyler bulmuşlarsa, bunlardan da o zaman Müslümanın faydalanması için bir sorun, faydalanmaması için bir sorun, bir neden olmadığı ortaya konmuştur birçok İslam düşünürü tarafından.
Faydalanmaması için. Evet, bir sorun yok. Evet.
Gerçi buna bazı dirençler de olmuştur ama genel zihniyet bu olmuştur. Böyle bir zihniyet olmasa siz tercüme faaliyetlerini yapamazsınız. Çünkü birçok alakasız medeniyetten tercüme faaliyetleri yaparak onları birleştiriyorsunuz. Hintlerden matematiğini alıyorsunuz. Daha sonra Fibonacci onları İslam dünyasından alıp batıya taşıyıp da çok önemli değişimlerde sebebiyet verecektir. İşte yönetimle ilgili şeyler belki Perslerden alınıyor. Eski Yunan'da ise felsefeyle ve işte geometriyle ilgili şeyler alıyor. Ve bütün bunlar tek bir potada birleştirilip üzerine konuyor. Ama siz diğer medeniyetlere karşı kompleksiz olma gibi baştan zihninizde bir şey olmasa buralara gelemezsiniz. Artı bilim açısından yine önemli bir şey var. Bilgiyi paylaşma. Yani bilgiyi sırf İslam'ın ortaya koyduğu, siz belli menfaatler için araçsallaştırmayı düşünürseniz bilgiyi, o zaman onu paylaşmanıza gerek yok. Mümkün olduğunca onu saklarsınız. Kendi menfaatleriniz için araçsallaştırmaya kalkarsanız onu.
Evet, kendinize tutarsınız.
Ama Allah'ın yarattığı bir evreni anlama faaliyetinde bilgi bir aracıysa, o zaman bilgiyi paylaşacağınızın da bir mantıksal temeli var.
Evet.
Şimdi İslamiyet bu tip prensipleri getirip bilimin oluşması için gerekli ciddi bir altyapıyı oluşturmuş. İşte hocalarım da o süreçleri çok iyi bilen, Türkiye'deki önemli uzmanları.
Evet.
Ondan sonra dünyadaki gerçekten önemli süreçlerin tetiklenmesi bu tip zihin inşalarının sonucunda oluyor.
Hocamız, evet. Evet. Hocam.